İşe bak ha. Yani artık arabayı koyacak yer bulamıyorum. Ta gittim aşağıdaki sitenin önüne park ettim.
Ya evleri yapıyorlar, apartmanları yapıyorlar, binaları yapıyorlar. Kimsenin park yeri düşündüğü yok.
Yarın öbür gün havuç kafayla Duygu da araba aldı mıydı artık evin önü otogalerisi gibi olur.
Yaşanmaz artık İstanbul'da, yaşanmaz. Zaten bu kadar araba için yol da yok. Trafiğe bir çıkıyorsun, bir saatte bir santim, bir saatte bir santim.
Çok şükür bizim Hüseyin'in böyle dertleri yok. Ayakkabılarını böyle kapının önüne koyup böyle park etti miydi tamamdır.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Haluk Bey.
İyi akşamlar.
Arabayı ters bir yere park etmişsiniz de. Mümkünse çekebilir misiniz?
Arabayı koyacak doğru düzgün bir yer yok ki. İlk bulduğum yere koydum.
Diğer araçlar girip çıkamıyormuş Haluk Bey. Yoksa hiç rahatsız etmezdim.
İyi tamam, geliyorum.
Geldim.
Herife bak ya. Bu nasıl sanıyor kendini? Vallahi araya girmeselerdi herifin ağzını, burnunu, kafasını, gözünü yarıyordum ha. Zor tuttular.
Ne oldu ya?
Ya indim arabayı çekmeye. Hani arabayı biraz geriye alayım adam rahat çıksın diye. Neyse çıktı gitti. Ben de onun boşalttığı yere gireceğim. Ana! Herifin teki geldi zıp diye girdi oraya. Hemen tabii indim aşağı. Kardeşim sen ne yapıyor? Yok efendim o her gece oraya park edermiş. Ha, herifi böyle öldürmek üzereyim. Aradan geldiler, girdiler falan ayırdılar.
Ee, peki sen ne yaptın?
Ne yapayım canım, öyle rastgele bir yere bıraktım.
İnşallah yine gelmezler.
Hele bir gelsinler.
Ben bakıyorum.
Amanın güzel kızım, nasılsın?
Hoş geldiniz
kızım. Merhaba Menderes abi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun.
E nasılsınız gari, iyi misiniz?
Sağ olun, iyiyiz siz?
İyiyiz, Allah şükür.
İyiler mi sorup durma.
Meltem Hanım, biz Denizli'ye gidiyoruz, bilip durma.
Aa, Malum düğün hazırlıklarına başlamak lazım.
E, o işler için daha erken değil mi Nurten Hanım?
Vallahi ben de öyle deyip durdum ama Haluk Bey beni dinleyemez daha bundan.
Beni bak, bilmiş bilmiş konuşup durma, bilmiş görümce. Allah Allah, benim bir tanecik oğlum var. Öyle güzel bir düğün yapan istiyorum. Bütün Denizli konuşsun istiyorum düğünü.
Sanki Lady Diana'nın oğlu evlenip duru. Kraliyet ailesi düğünü. Ne hazırlığı yaptınız gari o kadar?
Ee, her neyse. Biz e, hinci Denizli'ye gideceğiz ama giderken de yanımızda...
Abi bir saniye.
Haluk Bey, arabanızı çekmeniz gerekiyor. Yine yanlış yere park etmişsiniz.
Çek geliyorum.